Merhaba dostlar, ben Ozan. Hepimizin iPhone S E dört olarak beklediği iPhone on altı e geldi. Bu videoda tüm özelliklerine ve fiyatına yakından bakacağız. Ve bu fiyatları almak mantıklı mı? Son bölümde konuşacağız. Şu anda ön siparişte, satışa çıktığında incelemesi gelecek. Onu da kaçırmamak için abone olup zili açmayı unutma. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi ilk olarak tasarımla başlayalım. iPhone on altı e'ye baktığımda açıkçası herkesin S E dört olarak beklediği tasarım birebir korunmuş durumda. Arka taraftan iPhone S E'nin güncellenmiş hali, ön tarafta da iPhone on dört tasarımını görüyoruz. Burada iPhone on dörde çok yakın bir tasarımı göreceğiz. Hem köşeli çerçeveler, kasa yapısı hem de ekran tarafında iPhone on dörtte olduğu gibi küçük bir çentikle karşılaşacağız. Yani ikinci nesil çentik diyebilirim. Diğer iPhone'lardan ayırmak için de böyle bir tasarıma gitmişler. Yani tasarım olarak kamera modülü haricinde iPhone on dörtte çok yakın. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Malzeme kalitesi hissiyat yönünde de bütün iPhone'larda olduğu gibi yine oldukça premium bir telefonla karşılaşacağız. yedi nokta sekiz milimetre kalınlık ve yüz altmış yedi gramlık ağırlığa sahip, boyutuna oranla ince ve gerçekten hafif bir telefon diyebilirim. Ve renk seçeneği olarak şu ana kadar çıkmış en fakir iPhone diyebilirim. Sadece siyah ve beyaz olarak iki farklı renkle geliyor. Burada Apple'ın X D R O L E D paneli ile beraberiz. altı nokta bir inç Full H D Plus dört yüz elli yedi P P I piksel yoğunluğuna sahip ve bu ekran bin iki yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Ekran kalitesi, kontrast, renkler, doygunluk tarafında da iPhone on dört ile aynı deneyimi alacağız. iPhone on altı bile altmış hertz iken iPhone on altı e'de, yani uygun fiyatlı modelde doksan hertz, yüz yirmi hertz gibi beklentileriniz olmasın. Yine altmış hertzlik bir paneli görüyoruz. Donanım tarafında piyasanın en güçlü ikinci işlemcisini, fiyatını oranla düşünürsem de en güçlü işlemciyi Apple A on sekizi görüyoruz. altı çekirdekli C P U, dört çekirdekli G P U'ya sahip ve Apple Intelligence için sekiz gigabayt RAM ile de birlikte geliyor. Şu an için Apple Intelligence Google'ın yapay zekası Gemini A I'ye göre biraz geride kalsa da ilerleyen süreçte gelişeceğini düşünüyorum. Yani iPhone on altı e'de Apple Intelligence desteğinin olması önemli bir artı ve buna ek olarak sekiz gigabayt RAM de telefonun ömrünü arttıran en önemli detaylardan. Yani telefonu alıp uzun ömürlü kullanacaksanız sekiz gigabayt RAM bundan üç dört yıl sonra farkı hissettirecek ve yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabayt olarak üç farklı depolama ile geliyor. üç seçenek arasında bence alınabilecek en mantıklı depolama iki yüz elli altı gigabayt diyebilirim. yüz yirmi sekiz uzun vadede yeterli değil. beş yüz on iki gigabayt da bu donanıma çok fazla. Kamera tarafında ana kamerada iPhone on beş kamerasını beklerken burada iPhone on altı ile aynı sensörü görüyoruz. kırk sekiz megapiksel f bir nokta altı ve O I S desteğine sahip ve iki x optik zoom özelliği de var. Ön tarafta da on iki megapiksellik f bir nokta dokuz dört K altmış F P S çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Açıkçası video performansı olarak bu fiyatlarda ana kamera anlamında en iyi cihaz olacak. Ama burada sadece ana kamera olduğu için makro çekim ve ultra geniş açı özelliği olmayacak. Ve burada A on sekiz Apple Intelligence desteğiyle beraber kamera performansı ana kamera olarak baktığımda iPhone on beşin bir adım önünde olacağını söyleyeyim. Ama burada eksileri de unutmamak gerekiyor. Ultra geniş açının olmaması bence büyük bir eksi. Eski bir tasarım, altı nokta bir inçlik küçük ekran, buna bağlı olarak batarya performansı bize bir sorun yaşatacak mı derseniz bence kesinlikle yaşamayacağız.
Hem S E iki hem S E üç hem de birinci nesilde bataryalar iki bin miliamperi bile bulmuyordu. Çünkü burada iPhone on altıda olan üç bin beş yüz altmış miliamperlik bataryayı görüyoruz. üç bin beş yüz altmış miliamper batarya yirmi watt hızlı şarj desteğini görüyoruz ve hızlı şarj kısmında MagSafe desteği yok. Burada yedi buçuk wattlık standart kablosuz şarjı görüyoruz. Bu batarya çoğu senaryoda bir günü rahat rahat çıkartacak seviyede. Çünkü Apple A on sekizin verimliliği ve iOS on sekizin batarya optimizasyonunu düşündüğümde kırpılmış dört çekirdekli G P U'yu da hesaba katarsam bir günü rahat rahat çıkartacak bir performans verecek. Hatta batarya performansı olarak iPhone on altının önünde olacağı konuşuluyor. Onu geldiğinde testleri yaparız. Ve artık Lightning portlu hiçbir iPhone kalmadı. iPhone on altı e'de de Type-C şarj portunu görüyoruz. Sıfırdan yüze ortalama bir saat yirmi dakikada bu bataryayı doldurabileceğiz. Hoparlör kısmında stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip ve güvenlik kısmında artık Touch I D değil, çentikle beraber Face I D'yi görüyoruz. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta üç ve beş G desteğini görüyoruz. İlk kez Apple'ın kendi üretimi olan beş G modemini göreceğiz ve ek olarak nano SIM ve eSIM olarak çift SIM'le beraber geliyor. Suya ve toza karşı da I P altmış sekiz ile beraber bir buçuk metre suya dört saat boyunca dayanabiliyor. Dostlar şimdi en önemli kısım fiyat ve değerlendirmeye geçelim. yüz yirmi sekiz gigabayt iPhone on altıya beş yüz doksan dokuz dolar. Normalde on altıya değil iPhone S E dört olarak gelseydi fiyatı dört yüz doksan dokuz dolar olacaktı. Yani burada aslında iPhone S E dört iPhone on altı ailesine katıldığı için beş yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyatı görüyoruz. Ülkemizde de kırk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz yani kırk sekiz bin T L. Bana sorarsanız iPhone on altı e'nin en büyük artısı donanım, ana kamera ve batarya performansı. Bu üç noktada şu anki fiyatıyla en iyi cihaz. Ama bence iPhone on altı serisine girecek bir telefonda değildi. Yani isminin iPhone S E dört olup dört yüz doksan dokuz dolarda yani otuz altı bin otuz yedi bin bandında bu telefonu alabilmek çok daha mantıklı olurdu. Artık iki bin yirmi dörtte ultra geniş açı yok. Çentikli bir ekran var. altmış hertz tazelemeyi bir kenara bırakıyorum. Çünkü iPhone on altıda hala altmış hertz'e geliyor. Ekran tarafı iPhone on üçte aynı. Evet, iPhone on altı e'de de A on sekiz var. iPhone on altıdaki A on sekizde beş çekirdekli G P U varken burada dört çekirdekli G P U'yu görüyoruz. Bu deneyimi etkileyecek çok büyük bir fark açacak bir durum mu? Değil. Burada iPhone on altı ile donanım olarak arada ufak da olsa bir fark olsun diye yapılmış bir durum. Yani boyutlar aynı, kasa aynı. Buradaki G P U farkını çok da anlayamadım. Genel anlamıyla büyük artıları, büyük eksileri olan bir cihaz. Eğer küçük, tek elle kullanımı kolay, kompakt bir telefon istiyorum, aynı zamanda alabileceğim en iyi performans, en iyi batarya ile beraber kamera tarafında ultra geniş açıyı çok kullanmıyorum diyorsan iPhone on altıya alınabilir. Ama benim için ultra geniş açı önemli. yüz yirmi hertz ekran, çentik istemiyorum, MagSafe olmazsa olmaz diyorsan iPhone on altıya sana göre değil. Dostlar açıkçası iPhone on altı e'yi sundukları ve fiyatıyla beraber değerlendirirsem şu anda kırk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz yani kırk sekiz bin T L fiyatıyla alınabilir bir cihaz ama beklediğimiz fiyat performans iPhone gelmedi. Telefonu alıp uzun ömürlü kullanacaksanız sekiz gigabayt RAM bundan üç dört yıl sonra farkı hissettirecek. Eğer adı on altı e değil de S dört olsaydı yok satacak bir cihazdı. Yani şu anki fiyatlarıyla arada iPhone on altı ile de çok büyük bir fiyat farkının olmadığını düşünürsem iPhone on altı da altmış beş binden çıkmıştı ama fiyatı yavaş yavaş düştü. Şu anda elli yedi elli sekiz bin bandında rahatlıkla bulabiliyoruz. iPhone on altı e'nin fiyatları da ilerleyen süreçte kırk bin bandına gelirse fiyat performans diyebiliriz. Bu aralar bir telefon alacaksanız on altı ile arada kaldıysa bence şu an için iPhone on altıya zorlamakta fayda var. Normalde tasarım, renkler öznel olduğu için çok fazla konuşmam ama iPhone on altı'ya baktığımda beyaz ve siyah olarak iki renkte gelmesi sanki cihazı biraz değersizleştirmişler gibi bir hava katıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? iPhone on altıya bu fiyatları olmuş mu? Sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklına takılan herhangi bir soru olursa da yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. on altıya geldiğinde de detaylı inceleme kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.